Galatasaray'ın yirminci şampiyonluğu kulüpte büyük sevinç yarattı. Yöneticiler ve futbolcular gece dördüncü yıldızı kutladı. Ortaya renkli görüntüler çıktı.
Bitti, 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 bitti. Başakşehir Fenerbahçe maçının son düdüğüyle Galatasaraylı yöneticiler işte böyle sevindi. Yeni başkan Dursun Özbek'le yönetici Abdurrahim Albayrak sevinçten ne yapacaklarını bilemedi.
Şampiyon! Cimbom!
Duygun Yarsuvat dört yıldızlı formayla poz verdi.
Hocam sen de bana yastık mı veriyorsun, ihtiyacımız olacak.
Ali Dürüst de kanun çalarak Galatasaray'ın gecesini şenlendirdi. Maçı Olcan Adın'ın evinde izleyen futbolcular Selçuk İnan, Burak Yılmaz, Yekta Kurtuluş ve Tarık Çamdal'ın da yüzleri gülüyordu.
Bize dalga geçtiler. Dediler kek kabının içine girdiler. Dört. Aynen ben yani dört. Ben, ben de çok dalga geçtiler. Dördüncü yıldızdır. Odur budur. Şu anda gördük yani.
Kritik golleriyle taraftarın gönlünde taht kuran Sneijder de şampiyonluğu taraftarla birlikte sokakta kutladı. Muslera da şampiyonluğu Telles'in evinde karşıladı. Kendine özgü sevinme tarzıyla gündem olan Melo da ailesiyle yaptığı ilginç sevinç gösterisini taraftarıyla paylaştı. İlerleyen saatlerde bir araya gelen futbolcular sabaha kadar eğlendiler.
Kazanılan dördüncü yıldız olunca tabii birkaç tane haberle ancak Galatasaray'ın şampiyonluğunu sizlere iletebiliyoruz. Süper Lig'de mutlu sona ulaşan Galatasaray'da yirminci şampiyonluk az önce gördük. Coşkuyla kutlandı. Sarı kırmızılı taraftarlar dördüncü yıldızın gururunu hem yurt içi hem de yurt dışında doyasıya yaşadı.
Şampiyonluk geldi, Galatasaray taraftarı sokaklara döküldü. yediden yetmişe sarı kırmızılı renklere gönül verenler gece geç saatlere kadar eğlendi. İstanbul'da coşku doruktaydı. Kutlamaların adresi Florya Metin Oktay Tesisleri ve Taksim oldu. Tesislere giden binlerce taraftar şarkılar ve havai fişeklerle zaferi doyasıya yaşadı. Sarı kırmızılılar kapının açılmasıyla birlikte antrenman sahasına girdi. Ankara'da ise kutlamaların merkezi Kızılay Meydanı oldu. Taraftar tezahüratlar ve sloganlar eşliğinde eğlendi.
Burası da İzmir. Taraftarın coşkusu T R T muhabiri Sonay Teker'e canlı yayın sırasında zor anlar yaşattı.
Şampiyonluğu kutlamak isteyen Galatasaraylı taraftarlardan oluşuyor.
Saatler ilerledikçe coşku Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Birçok noktada trafiği kapatan Galatasaraylı taraftarlar caddeleri şampiyonluk şarkılarıyla inletti. Dördüncü yıldız sevinci yurt içinde olduğu kadar yurt dışında da yaşandı. Almanya'da sarı kırmızılılar konvoylar oluşturdu. Berlin ve Köln'de toplanan çok sayıda taraftar yolu trafiğe kapatarak Galatasaray marşları söyledi. Sarı kırmızılılara megafonla seslenen Alman polisi de Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutladı.
Galatasaray'ı kutluyorum öncelikle ve darısı diğer futbol takımlarımızın başına diyorum. Güzel bir dönemi geride bıraktık. İnşallah yeni dönemde yine kıyasıya bir mücadeleyi izleyeceğiz hep birlikte ve diğer futbol takımları da umarız bu mutlu sona ulaşırlar.